Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere muhabbet kuşu nasıl kilo alır, nasıl bakımı daha iyi olur onu anlatacağım. Elimden geldiği kadar. Bilgilerimiz fazla yok. Ya zaten muhabbet kuşunu kilo aldırmak yavrudan alıştırmamız lazım arkadaşlar. Büyüyen yetişkin bir kuşu, 4-5 aylık kuşu isteseniz de zaten fazla kilo aldıramazsınız. Kilo aldırmak istiyorsanız yavruyken annesi onu beslerken her gün yumurta kaynatıp vermelisiniz ki yavrunuz daha da büyük, daha da güzel olsun. İlk maddemiz arkadaşlar az önce dediğim gibi yumurta maması. Elinizden geldiği kadar yavrulu kuşlarınıza yumurta maması verin ki yumurta vitamindir. Hem anne babaya yarar hem de yavrunuzun gelişiminde çok faktör etkiler arkadaşlar. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Yumurta mamasını es geçmeyin. Elinizden geldiği kadar verin arkadaşlar yumurta mamasını. İkinci maddemiz arkadaşlar, haftada bir defa olmak şartıyla ekmek ıslayıp verebilirsiniz. Ama haftada bir defa. Ekmekte protein ve yeterince vitamin var. Fazlası kuşunuzda yağlanma yapar. Haftada bir defa vermeniz yeterli ve kafidir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Fazlası zarardır. Haftada bir defa sadece. Ve üçüncü maddemiz arkadaşlar, muhabbet kuşlarınıza yulaf verebilirsiniz. Ama bu da haftada 2 gün sadece. Haftada 2 günü geçmeyecek şekilde. Ben burada şu kuşlarıma yulaf vermişim mesela. Bunların yavrusu var. Bir de üstteki kuşlarıma vermişim. Bunların yavrusu var. Haftada 2 gün yulaf veriyorum ki yavrudan büyürken daha gelişimli olsun ve daha kalıplı olsun diye arkadaşlar. Bu arada buradaki çiftimin yavruları bayağı büyüdü. Bunlar da birbirlerine tekrardan kur yapmaya başladı. Kısa bir süre sonra yumurta gelecektir. Erkeğimiz ele alışkın olduğu için kapağı açınca direkt geliyor. Ve en beğendiğim renklerden biri bu arkadaşlar. Böyle açık turkuaz gibi mavi karışık bir renk, çok seviyorum. Beyaz yüzlü, bunu da söyleyeyim. 4 olarak kanarya yemi verebilirsiniz arkadaşlar. Kanarya yemini de haftada sadece bir gün verin arkadaşlar. Kanarya yemi de bayağı vitaminlidir. Muhabbet kuşları da kanarya yemini çok sever. Onu da söyleyeyim.
Haftada bir defa olmak şartıyla kanarya arkadaşlar dediğim gibi kanarya yemi verebilirsiniz. Muhabbet kuşlarının kilo almasına gayet iyidir. Kanarya yemin ama haftada sadece bir defa veriniz arkadaşlar. Birden fazla verirseniz yağlanma yapar kuşunuzda. Bu da kuşunuzun uçmasına ve hareketlerini kısıtlar. Yağlanma da kuşlar için zararlı bir şeydir arkadaşlar. Beşinci maddemiz arkadaşlar ve son maddemiz, onu da söyleyeyim. Dal darısı verebilirsiniz. Ama dal darısı muhabbet kuşlarında kilo yapmaz. Sadece dal darısında vitamin vardır. Direncini arttırır muhabbet kuşlarının ve yavru kuşlarda yem kırmayı daha kolay öğrenmesini sağlar arkadaşlar dal darısı. Onu da söyleyelim. Videomuz böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bugünlük biraz kısa oldu ama gereken her şeyi söyledim. Zaten muhabbet kuşuna kilo aldırmak istiyorsanız, kalıplı olmasını istiyorsanız bunu yavruyken annesi babası onu beslerken yapmalısınız. Bu da anneye babaya yulaf vererek haftada bir defa, dal darısı vererek, ekmek ıslayıp vererek ama haftada bir defa arkadaşlar ve 2 günde bir yavrulu muhabbet kuşuna yumurta maması vermeniz çok önemlidir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Yumurta mamasını yavrulu kuşlara vermenizi çok tavsiye ediyorum. Bu muhabbet kuşunuzun kalıbını daha büyük yapar ve daha güzel besler anne baba. Yumurta mamasını da çok sever muhabbet kuşlar. Onu da söyleyeyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Yani elimizden geldiği kadar gerekli olan her şeyi sizlere söylüyoruz. Bildiğimiz kadarıyla inşallah ileride daha çok bilgilenirsek daha çok bilgilendiririz arkadaşlar size. Videoyu tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz çok güzel olur. Malum yeni bir kanalız. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.